Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu güzele doya doya bakalım diye bununla açtım <laughs> arkadaşlar videomu. O kadar güzel ki dünden beri doyum olmuyor bakmalara, baka baka doyamadım gerçekten. Sarı renginde ayrı bir güzel arkadaşlar bu gelin damat çiçeğimizin. Bakın çok güzel. Ee, dedim son kez bir daha <laughs> bakalım. Ee, biliyorsunuz bundan iki adet mevcuttu. Bunlar e, pazar günü alınmışlardı. Ee, satışa koymuştum. Bakın bu da açıyor. Bitti arkadaşlar. Bu şu Fatma Hanım'ın. Şöyle, beni izliyorsa buradan da görebilir. Fotoğraf atacaktım. Atamadım daha, kendisine de kusura bakmasın. Ee, şöyle e, şu sarı olan senin Fatma ablacığım. Konyalı kendisi. Onu ayırdım. Şöyle. E, şu da Zeynep ablanın. Bunu da istedi. Ona ayırdım. Sarı isteyenler de oldu. Eğer kaldıysa diğer renklerinden de almaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah e, o renklere de getiririm. Balkonumu bir nebze olsun şu ayak altımı boşalttım <laughs> arkadaşlar. İnanın hani yerlerin kusuruna bakmayın ne olursunuz. Hani bir fırsat bulup da yerleri de şey yapamadım, temizleyemedim. Arkadaşlar şöyle cam güzellerim var. Bunları da gölgeye aldım. Ee, çabuk hani kuruyorlar ee, ve kaybediyorum. Sonra sulayamıyorum da. Ee, onun için şöyle gölge tarafı aldım. Orta yerde değil çünkü burası güneş alıyor bakın. Serin, esintili ve gölge yerde e, tutmaya çalışıyorum. Bunlar elli T L kırmızı e, katlı cam güzeller arkadaşlar. İsteyen varsa elimde sadece iki, dört, yedi, sekiz adet var. E, isteyenler varsa bana ulaşabilir. Şunları göstereceğim. Şunları kendime aldım. Ben bunu o kadar çok seviyorum ki arkadaşlar. Bu güneşte bilmiyorum olanlarınız vardır ama e, bu güneşte inanın ışıl ışıl parlıyor. O kadar güzel bir parlıyor ki. E, bu tam hani böyle e, şeyden gelince biraz hani bakımsız oluyorlar. Tozlu tozlu, ilaçlı falan ya. Böyle güzel form aldı mı çok harika bir şey. E, telgraf türü e, böyle ışıl ışıl oluyor arkadaşlar. Sim dökmüş gibi ışıl ışıl parlıyor. Ben çok seviyorum bunu. Kendime aldım. Bu üçünü bir saksı yapacağım şöyle. Hani doyuncaya <laughs> kadar bakacağım. Gerçekten çok seviyorum ben bunu. Bu türü. Çok hoşuma gidiyor. Biliyorsunuz bunun moru da var bende. Tüylü olanı da var. Ee, ayrı bir şeyim var buna karşı. Bir zaafım var. Bilmiyorum neden ama çok seviyorum. Üç tane aldım. Eğer isterseniz bunların devamı vardı galiba peyzajda. Getiririm elli T L'ye. İsteyen olursa böyle dolu dolu arkadaşlar. Böyle dolu dolu elli T L. İsteyenler için gelir. Ee, dün dediğim gibi bayağı bir kargo e, gönderdim.
Ee, yine hani yüklüydü, yani yüklü dediğim böyle kalabalık bir kargoydu. Büyük bir kargo vardı. Onları gönderdim arkadaşlar ama yoruldum bayağı. Hem kargo işi hem çiçek al paket yap derken yine çok yoruluyorum. Pazar gününden beri e, paket yapıyorum. E, nasıl bitecek bilmiyorum. Daha şurası e, full dolu. E, gül siparişine zaten yetişemez oldum. Gül siparişi olanlar daha var. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Allah'tan bir kişi Isparta'ya geliyormuş. E, Lütfiye Hanım mıydı kendisi? Yok. E, ismini hatırlayamadım şimdi, kusura bakmasın. E, o <laughs> Isparta'ya geliyormuş. Kızın Ispartalı e, birine verdiği için e, nişan e, alışverişine geleceklermiş. Nişan ya da düğün işte e, elden teslim alacak. Çok şükür ondan kurtuldu. <laughs> Elden teslim edeceğim onunkileri de. Sağ olsun yani. İyi ki de kızını Isparta'ya vermiş. E şöyle arkadaşlar lavanta fidelerim var. Bakın içi dolu dolu böyle lavantalar çok güzel bitkilerdir. Ee, çok da güzel aromatik e, bir kokuya sahip olan bitkiler biliyorsunuz. Yaprakları özellikle e, çiçek açınca çiçekleri harika kokan bitkiler arkadaşlar. İnanın reyhası çok güzeldir. Bizim buralarda da çok e, lavanta yetişir. Satışa geldi arkadaşlar. İsteyenler varsa kaçırmasın. Bunun, bunların da vakti tam e, bu zamanlar çıkıyor. Başka zaman böyle bulunmuyor. Onun için isteyenler varsa şöyle dolu dolu yetmiş beş T L'den e, daha gerisi var bunun. E, ayırabiliriz. Şu ıtırlarımdan şöyle bakın, büyük ıtır. Bunlar da kokulu yapraklıdır biliyorsunuz. Itırlardan da isteyen varsa elli T L şöyle. İsteyenlere ıtır da gönderebilirim arkadaşlar. Şöyle açelyalarım var. Açelyaları isteyenler varsa şöyle yüz elli T L, çok güzel bir tür arkadaşlar. Şöyle iki renkli ebroli çiçekleri böyle oluyor. Biraz biraz e, kendilerine geldiler bunlar. Bunlar da satışta, adet fiyatları şöyle yüz elli T L'den. Sepetine ekletmek isteyenler varsa e, kargosu çıkmadan ekletebilir arkadaşlar. Şöyle yaprak güzellerim var. Arkadaşlar e, YouTube'da e, yorumlarda hani görüyorum bazen hani şunu istiyoruz bunu istiyoruz diye bana ayırın diyorsunuz ama e, ben hani WhatsApp'tan yazarsanız ayırma yapıyorum arkadaşlar. Değilse hani YouTube'dan ayırma yapamıyorum. E, bana WhatsApp'tan ulaşmanız gerekiyor. E, ondan sonra size ayırım yaparım. E, bir hafta içinde siparişinizi oluşturursunuz. Ödemesini yaparsınız. Çiçeklerinizi gönderirim arkadaşlar. Ödemesi yapılmayan çiçekleri göndermiyorum.
Siparişi tamamlanıp e, bittikten sonra ödeme alıyorum arkadaşlar. Ondan sonra gönderiyorum. Yurt içi anlaşmalı kargo ile çalışıyorum. yüz yetmiş T L'den başlıyor. Desiye göre e, yani kutunun büyüklüğüne göre e, fiyat artıyor arkadaşlar. Tek bitki için kargo yaptırmayın. Mümkünse üç beş tane birden alın ki kargo fiyatı e, size uygun gelsin. Şöyle bir tane e, şu bitkiyi alsanız da yüz yetmiş T L ödersiniz. Şu dört tane ya da şurayı komple alırsanız da yüz yetmiş iki yüz ödersiniz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. Sukulentlerimiz şöyle bu şekilde. İsteyenler varsa ekran resmi alabilir. Ee, buradaki e, şu yol arkadaşlar şöyle sadece şu yol elli T L. Kaktüslerimiz elli T L. Pembe çiçek açıyor. Sarı çiçek açıyor. Bakın. Ee, şunlar e, nar çiçeği açıyor. Ee, turuncu açan da vardı. Şu türün turuncusu da vardı. O bitmiş galiba. Şunlar var. Bakın şu da ekinopsis türüdür. Çok güzel bir özel türdür o da. Onu da alın derim. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Sonra şunları göstermeyi hep unutuyorum. Şöyle lila rengi bir sakız sardunyam var arkadaşlar. O kadar güzel canlı duruyorlar ki şu an muhteşemler. İsteyenler varsa bunlar da yüz elli T L. Şu an telefonum kendini koruma altına aldı. Ekranı kararttı yine. Çok ısınıyor. Onun için iki adeti mevcut. İsteyenler varsa çok güzel parlak yaprakları var. Bakın çok diri. Harika. İki adet sadece. Lila rengi arkadaşlar. Geçen bunun e, büyüğünü satmıştım. Annemin yetiştirdiğini. Bunlar da yüz elli T L. Onu iki yüze ver, iki yüze vermiştim. Bunlar yüz elli T L. Küçükler biraz. Şu kızlarımdan hemen hemen azaldı. Şöyle bakın, verigatalı bir tür. Bunu da isteyenleriniz var. Daha ayrım yapıyorum. Bu da bitmeden alın. Çünkü arkadaşlar bu dolulukta bu fiyata bir daha hani bulabilir miyim bilmiyorum. Çok güzel ve çok uygun geldi gerçekten. Ve büyüklükleri de çok güzel. Bu beş buçukluk saksı değil arkadaşlar. Nasıl göstereceğim? Şöyle küçük bir tane beş buçukluk saksı alsam. Şöyle beş buçukluk saksı şu. Bakın. Görüyor musunuz? O biraz daha büyük. Büyük bir saksı. Beş buçukluktan bir tık büyük. Bunu da kaçırmayın. Gerçekten çok güzel bir tür. Umarım net görebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Dediğim gibi telefonum korumaya aldı kendini şu an.
Şöyle. Ah, bunlar da elli T L'ydi. Şöyle e, verigatalı para ağaçlarımız var arkadaşlar. Para çiçeği de deniliyor. Bunlar da elli T L isteyenler varsa. Şöyle şunlar kaldı sardunyalardan isteyenler, adet sayıları azaldı artık. Arkadaşlar. Ee, bir adet kırmızı kalmış galiba. Ee, şöyle turuncu var. Şöyle pembe var. Ee, iki tane pembe, iki tane turuncu, bir tane de kırmızı görüyorum. Bunlar da elli T L. Şu güller Güzide Hanım'ın gülleri. Bir tane de yavru ağzı istemişti. Onu da inşallah e, annemgilde göndereceğim. Ah, çok güzel kokuyor. Bakın şu turuncu açan açmış. Arkadaşlar şunu göstereceğim. Bakın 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 bakın. Gördünüz mü? Ay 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 ay. Bu da turuncu açıyor bu kaktüs. Şöyle sarı açanı da var. Bakın. Onu da alalım. Neredeydi o? Ha. Bir saniye. Ah, dün videoya baktım, tekrar izlediğimde. İnanın <laughs> hep isimleri karıştırmışım. Bazı söylediklerimi kusura bakmayın. Bakın birisi turuncu açıyor, birisi sarı açıyor. Ee, şu da dediğim gibi e, nar çiçeği açıyor. Bangkoklularımızda bu kadar kaldı. Daha da gerisi yok. Ee, şu kızımın güzelliğine bakar mısınız? Tam bir asalet. Tam bir asalet. Bakın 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 arkadaşlar. Kocaman kocamanlar. Şöyle kocaman. Lila da çok isteyen oldu arkadaşlar. Lila gül. Gerçekten lila güller de çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel. Ee, şu dikenler tacı satıldı. Şu Fatma Hanım, e, inşallah bugün paketleyeceğim seninkileri. E, ondan sonra diğer Konyalı Fatma Hanım'ın e, siparişlerini ayarladım. E, şu iki kızımız da satıldı arkadaşlar. Onlar elden teslim alınacak. İnanın hani balkonu boşaltıyorum. Dün demiştim. Tekrar güller var diye. Yani gülleri işte çıkarttım tekrar boşalan yerlere. E, bu da şey Zeynep abla senin gülün. Burayı çıkartırsam bayağı bir boşalacak. Burası çok doldu. E, burası Filiz ablanın. Filiz ablacığım valla seninkileri de ya bir türlü çıkaramadım ya. Şunların güzelliğine bakar mısınız Filiz ablanın? Birisi siyahlı, birisi de kırmızılı arkadaşlar. Bir tane de şu. Şuna e, şey diyecektim. Yavru ağızlı diyecektim dibindeki türüne.
Ee, şey demişim, lila demişim. Allah'ım dedim ya. Yavru ağızlıydı. Şu pembesi de çok güzel. Pembesi var. Aynı saksıda yavru ağızlısı var. Siyahlısı var ve bayrak kırmızısı. Senin ee, Filiz ablacığım. İnşallah seninkini de çıkartacağım. Allah razı olsun. Beni çok iyi anladığı için canım ablam. Ee, Elvan sen önden acil olanları çıkar dedi. <laughs> Neredeyse üç haftadır mı iki haftadır mı bekliyor. Ay Allah razı olsun ablacığım seni. Senden ne diyeyim artık. Sağ olsun. Şu küpeli de bakın güneşte kalmış. Ee, arkadaşlar ne yapacağız? Bilmiyorum. Arkada ithal türlerimi de bir türlü ayırıp gösteremedim size. Ee, şu ithallerden olanlar var ya. Gösteremedim. Şunlardan arkadaşlar şu e, çınar sardunyalardan tekrar getireceğim. Ee, bana haber verin diyen arkadaşlar, yani hangi birinize haber vereceğim? Çünkü e, mesaj kutusu e, çok dolduğu için hani isimleri de bilemiyorum bazen. E, siz bana dönüş yapın, videolarımı izleyin. E, videolardan geldiğinde bana ulaşın. E, Aziz Allah, la ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Ezanımız bitti arkadaşlar. Şöyle sessizce göstermeye çalıştım. Şu da gerçekten çok güzel bir tür ya. Tekrar sulanacak bunlar. Biraz ıslak ama diğerleri susamış. Tekrar sulamam gerekiyor. Çocuğu dedim uyutmuşken çıkayım. Ee, sulayayım istedim arkadaşlar. İnşallah. <sighs> Bilmiyorum, arkadan şimdi de birazcık çekim alsam ama bir iki dakikalık. Telefonumda çok şu anda oldu. Çok güzeller arkadaşlar. Burası dolu dolu full. Dolu inşallah. Burayı da tamamlar bitiririm. Ondan sonra dönüşler yaparız. Bir de arkadan çekim alalım gelin.
Evet arkadaşlar, ben hemen e, dedim ki şunları bir ayarlayayım. Herkes bekliyor fiyatları. E, hani e, hemen paylaşayım ki isteyenler sepetlerine eklesin istedim. Buradan da ı, isteyenler oldu tabii ki. Daha hani ayrım yapmadan e, onları da e, ayırdım. Hatta şöyle Filiz abla seninkini ayırdım şöyle hmm, koydum. Şunlar da arkadaşlar yüz elli T L. Sadece şu biraz daha büyük, iki yüz T L. Bu çok çok özel bir tür. Normal klasik türlerle karıştırmayın. Ee, en büyüğünden başlayarak koyuyorum arkadaşlar. Hmm, burayı da dediğim gibi ayarladım arkadaşlar. Şöyle burası yetmiş beş T L. Şu Sugar Arze dediğimiz türler yetmiş beş T L'lik olan yer arkadaşlar. Fiyatta gayet uygun burası. Ee, şöyle baby finger'larda arkadaşlar mesela şöyle şurası yüz elli. Mesela şöyle bir öbek diktim ama ben şöyle yüz elli T L arkadaşlar. Şurası yüz elli. Şu bir tık daha büyük ama yüz elli. Şöyle bir tane daha yüz elli arkadaşlar. Şöyle var. E, şunlar e, yüz T L ikili arkadaşlar. Yani ellilik de var. Mesela şöyle e, ellilik de ayarladım mesela. Onlar da var satışta. Biraz daha hani toparlansınlar tam olarak. Ondan sonra daha net çıkar. Ama şuralardan isteyen varsa e, bunları kaçırmayın. Zaten hani az sayıda yüz ellilikler falan. E, dolu dolu arkadaşlar. Bu büyük boyutta ve bu çoklukta e, bir baby finger çok çok uygun. <laughs> Ben size söyleyeyim. Şu da yetmiş beş T L'ye uygun. Baya baya büyükler. yetmiş e, şey beş buçukluk saksıdan daha büyük onlar arkadaşlar. Sulamam da gerekiyor bitkileri, biliyorsunuz havada çok hani şey gitti. Şunlara bakar mısınız? Havai kök yapmışlar. Bunlar da muhtemelen kök tuttu. Aynen kök tutmuş. Bunlar da kök tuttu. Büyümeye geçecekler arkadaşlar. Bakın kestiğimde rozetler büyüktü. Ay, küçüldü. Kök, e, kökleninceye kadar küçülüyor, böyle ufacık kalıyor. Şimdi tam atak dönemi yapıyorlar. Büyümeye geçmişler. Sulamam lazım. Suladıktan iki üç gün sonra büyümeye e, sürdürecekler. Çok güzel olmuşlar. Bakın arkadaşlar, bunlar Astrid Gül Sardunya'nın e, şeyleri tutmuş. Artık büyümeye geçmiş. Bunlar da sulanacak inşallah. Onları da kendi üretimim diye satacağım büyüyünce. Burası tamam. Ee, şurada da e, Sugar Arze'lerden var. Bakın yüz T L'lik olanlardan şöyle bebekli olanları koydum arkadaşlar. Şöyle bebekli bebekli. Şöyle arkadaşlar iki üç bebek bakın. Şöyle bunlar da yüz T L'lik. E, zaten burayı biliyorsunuz yüz T L olanları.
Bu tepsim yüz T L'ydi. Bakın hepsi de çok şahane köklenmişler arkadaşlar. Çok şahane olmuşlar. Görüyor musunuz? Bir düzene sokamadım. Çok yoğun olduğum için. Bakın şuraya döküldüğü geçenki o şiddetli rüzgarda ayıniyumları bile toparlayamadım. Yani kökleri kuruyacak neredeyse ama inanın yapmaya fırsatım yok. Şu kızlar artık bakın renkleri şey oldu. Yazın biraz daha renkleri gidiyor arkadaşlar. Kapanmaya geçecekler. E, Gül şeklinde alacaklar. Bunları da inşallah üretime alacağım bebekleyince. E, şunun bebekleri vardı. Birkaçını kestim. Birkaçı burada duruyor artık. Onlar da inşallah gidecek. E, isteyenler için bakın şurada bebişleri. Şu kızımı görüyor musunuz? İşte bu majör arkadaşlar. E, majör dediğimiz tür. Minörler şunlar arkadaşlar. Yakında bakın bunlar da çiçek açacak. E, e, şuraya bir tane perle dikseydim. Ortasında pembeli çok güzel bir e, görünüm alırdı. Muhteşem olurdu. Dediğim gibi saksılarımın hiçbiriyle ilgilenemedim. O kadar yoğun geçiyor günüm. Bu kızlarımı doya doya izleyip seyredemiyorum. Elime bir bardak çay alıp içemiyorum <laughs> arkadaşlar. Bakın şu da klavatumun verigatalı olana. Şöyle göstereceğim. O şu da satışta arkadaşlar. iki yüz elli T L, çok güzel bir tür. Baya baya da büyük o. Ee, dediğim gibi şunlar vardı arkadaşlar. Lovely Rose Variegata arkadaşlar bunlar. Verigatalı. üç yüz T L. Şöyle üç tane üç yüz T L'lik var. Bir tane de şöyle var arkadaşlar. Küçük minnak. Yani minnak dediğim baya baya şöyle bir e, boyutta. Bunlar da yakında köklenir. E, buna fiyat söylemeyeyim. Bu biraz e, küçük. Şunlar büyük anaçlar. Bunlar da üç yüz T L arkadaşlar almak isteyenlere. E, buradaki satışta olanlarımız vardı. Şu dev bir kız biliyorsunuz. Çok da güzel bir boyutu var. iki yüz elli T L arkadaşlar. Buradakiler dolu dolu büyükler iki yüz elli T L. Şu kız da kapatmış. Şu kabarcıklı kızı bakın bunlar da köklenmiş. Bayağı bir odunsu gövdeye sahipti biliyorsunuz bunlar. Maşallah. İki adet kabarcıklı türden var arkadaşlar. Özeldir bunlar da. Bir tane daha bakın sugar arzem var. Bunu da şuraya renklensin diye diktim. Şunlar artık full bebek oluyor. Burası elli T L. Aprikotlar daha satışta değil. Büyümeye geçecekler. Çünkü yaprakları e, cılız. Bunlar biraz büyüsün. Öyle satışa çıkaracağım. E, şuradaki kızlar var. Şuradaki kızlar var. Artık renk kaybımız oldu. Şu gidecek. Burası yüz yetmiş beş T L dediğim yer. Arkadaşlar bakın bir tane daha sugar arzamız var. Ee, ellanlarımız var. Satışta yüz elli T L. Pikruzumuz var. Şöyle yüz T L arkadaşlar.
Şu kızdan var bakın, çok güzel kanlanmış, harika olmuş. Size demiştim bu, kız, bu tür çok güzel diye. Formu bozulmuştu. Formu düzelmiş artık, göbekten çok harika geliyor. E, ve köklenmişler arkadaşlar. E, çok da güzel olacak. Aynı Vera Higgins gibi renklenmiş. Çok harika. Şurada ayıniyumlarım var. Hep kızlarım çok susuz susuz susuz. Dediğim gibi bugün de kargolarımı çıkartayım. Biliyorsunuz Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Biraz biraz e, buraları toparlamam lazım. E, yakında kurban telaşına da gireceğiz. E, onun telaşı da olacak haliyle. E, ondan dolayı biraz buraları ayarlamam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hepsini birden yetişemiyorum. Bakın şu da Lovely Rose yapraktan yetiştirdiğim verigatalı. Şu verigatalı Lovely Rose'un yapraktan yetişmiş hali gerçekten çok zor büyüyor. Bazı e, özel ve güzel türler. Bakın şurada da kök çürümesi olmuş, görüyor musunuz? Benim güzel kızım. Şuraya dikelim. Şu da şey e, Sion verigata arkadaşlar. Küçük ithal siyonlardan. Böyle arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yine ben size fotoğraf video atarım isteyenlere. Bakın bu da verigatalı tür. Bir tarafının verigatası daha belirgin olmuş. Gördüğünüz gibi e, buralardan çelik almıştım. Şurada arkadaşlar bakın e, bunun e, şeyleri satışta olanları şöyle birkaç adet kalmış. Şunlar da şu kızdan. Bu kız da verigatalı özel türlerden. Bu da baya baya büyümüş maşallah. Çok güzel olmuş. Şuna da ayrı bayılıyorum. Halloween White Color e, Variegata dediğim türdü bu. O da güzelleşmiş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.